Atatürk'ün Mucur'a gelişinin 104. yılı nedeniyle Mucur Halk Eğitimi Merkezi'nde Atatürk'ün sevdiği şarkılar, şiirler ve Atatürk'ün Mucur'da nasıl karşılandığını anlatan tiyatro gösterimi yapıldı. Şimdi onu izliyoruz.
Değerli öğretmenlerimize teşekkür ederim. Hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez. Mustafa Kemal Atatürk. Şair yazar Sait Sargın'ı konuşması ve şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Maverayı Kafkasya'yı geçerek, at sırtında oba oba göçerek, bir büyük otağda kımız içerek, torunlara Dede Korkut anlatan, atadan emanet bize bu vatan. Nevruz tandırında ateş yanarken, üzerinde sevgi aşı kaynarken, yiğitler meydanda cirit oynarken, kopuz çalıp kılıç vurup ok atan, atadan, atadan emanet bize bu vatan. İmanla, ihlasla, tevazu ile, sabrı kanaatı getirir dile. Dünyalıktan yana zenginse bile, komşusundan önce kendi aç yatan, atadan, atadan emanet bize bu vatan. Nefsi emmarenin sesini kısıp, cehlin gömleğini duvara asıp, yetimi, öksüzü bağrına basıp, merhametle kucağında uyutan, atadan, atadan emanet bize bu vatan. Zulme eğilmedi, vermedi seri. Zulme eğilmedi, vermedi seri. Rahman'a sığındı, dönmedi geri. Ravza'dan yapılan vedadan beri, gül peygamberinin yasını tutan, atadan, atadan emanet bize bu vatan. Bazen, bazen ahilerin cömert eliyle, bazen Mevlana'nın barış gülüyle, bazen de Yunus'un sevgi diliyle dört kıtaya, dört kıtaya adaleti okutan, atadan emanet bize bu vatan, atadan emanet bize bu vatan. Binlerce Mehmet'in vakti seherken, göğü inlettiler, hu Allah derken, gözünü kırpmadan cenge giderken, anasını yavrusunu unutan, atadan, atadan emanet bize bu vatan, atadan emanet bize bu vatan. Şehirden kazaya, en ücra köye, yıllarca çekilen, yıllarca çekilen zulümler niye? Ya istiklal vardır ya ölüm diye Türk adını dünyalara tanıtan, atadan, Emanet bize bu vatan, atadan emanet bize bu vatan. 1915 Doranda kışta, şehadete yol var her bir bakışta. Vuslata erip de Sarıkamış'ta, karların altında tertemiz yatan, atadan, atadan emanet bize bu vatan. Atadan emanet bize bu vatan. Bu millet, bu millet çileyi çeker art arda. Düşmana bükülmez kalsa da darda. İzmir, Gelibolu, Dumlupınar'da, yamalı çarığı al kana batan, atadan yadigar bize bu vatan. Atadan emanet bize bu vatan. Namustur, şereftir, şandır bu vatan. Uğruna yiğitler can verdiler can. Üzerinde ay yıldızı taşıyan, bayrağın altında naralar atan, atadan emanet bize bu vatan. Atadan emanet bize bu vatan. Atadan emanet bize bu vatan, bu vatan.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağına koşuyor. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağına koşuyor. Marş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, dalga bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, Merhaba arkadaşlar.
Ben Mucur Kaymakamı Ahmet Cevat Akın. Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun Kaymakam Bey.
Ben Belediye Başkanı Nuri Dindar. Hoş geldin paşam.
Sağ olun başkanım.
Mucur Müftüsü İsmail Hakkı. Mucur'umuza şeref verdiniz efendim.
Sağ ol. Teşekkür ederim efendiler. Mucur'da ahval nicedir Kaymakam Bey?
Mucur canıyla, kanıyla bu vatanın bekası için yanımızdadır. Bir milli süvari müfrezesi halk tarafından hazırlanmış ve İnönü Harp Cephesi'ne Mucur Süvari Müfrezesi adıyla yola çıkarılmıştır efendim.
Tebrik ederim. Ben bu vaziyeti gezdiğim yerlerde görmedim. Siz şimdiden milli davamızın çırasını Mucur'da yakmışsınız. Hepinizi tebrik ediyorum.
Okul müdüresi Servet Hanım, bunlar da öğrencilerimiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Valide Hanım, hoş bulduk.
Yaralı bir milletin iman ve inancına güvenerek yola çıkmışsınız. Biliniz ki çıktığınız bu kutlu yolda sonuna kadar yanınızdayız atam.
Teşekkür ederim Valide Hanım. Bildiğiniz gibi vatan elden gidiyor. El ele verip düşmanı aziz topraklarımızdan kovacağız.
İnşallah efendim, inşallah.
Sen nasılsın bakayım minik kız?
Sağ olun atam. Biz de sizin gelmenizi bekliyorduk. Bu çiçek gibi yollarınız tertemiz olsun. Sizin için getirdim. Buyurun.
Teşekkür ederim hanım kızım. Bahtın açık ola.
Saygıdeğer atam, bu mendili Mucur'umuza gelişiniz anısına size hediye etmek istiyorum. İnşallah önünüze çıkacak zorlu yolda muzaffer olursunuz.
Teşekkür ederim Valide Hanım. Gösterdiğiniz alakaya teşekkür ediyorum. Sizi asla unutmayacağım.
Kadem bastı, safa geldin Mucur'a. Doğan aylar gibi doğ Kemal Paşa. Canım kurban olsun senin yoluna. Düşmanı yurdumdan kov Kemal Paşa.
Aman Kemal Paşa, duy Kemal Paşa, düşman yurda girdi. Uy Kemal Paşa. Şalvar giymiş kara kalpak başında, madalyası parıldıyor döşünde. Çok gün görmüş daha şu genç yaşında. Düşmanı yurdumdan kov Kemal Paşa. Aman Kemal Paşa, duy Kemal Paşa, düşman yurda girdi. Uy Kemal Paşa. Şehla ala gözlü, saçları altın, koçlu çizme giymiş, elinde baston. Sana kurban olsun düşmanın dostun. Düşmanı yurdumdan kov Kemal Paşa. Aman Kemal Paşa, duy Kemal Paşa, düşman yurda girdi. Uy Kemal Paşa. Yanında paşalar hizaya durur. Mucur çarşısında kurt gibi yürür. İnşallah kafir kalbinden vurur. Düşmanı yurdumdan kov Kemal Paşa. Aman Kemal Paşa, duy Kemal Paşa, düşman yurda girdi. Uy Kemal Paşa. Nice zulüm gördük evveli ahir. Aşımız ekmeğimiz kan ile zehir. Sana omuz verir koca Kırşehir. Düşmanı yurdumdan kov Kemal Paşa. Aman Kemal Paşa, duy Kemal Paşa, düşman yurda girdi. Uy Kemal Paşa. Cemalin benziyor şu doğan güne. Niyazım var sahip çıkasın dine. Sana kurban olsun Gülizar nine. Düşmanı yurdumdan kov Kemal Paşa. Aman Kemal Paşa, duy Kemal Paşa, düşman yurda girdi. Uy Kemal Paşa. Gülizar nine size Minnettardır paşam. Sanki yüce Türk milletin ruhunda dalgalanan bir bayraksın. Hepimizin umudusun. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim Gülizar nine. Senin gibi dua eden yiğit yürekli analarımız oldukça hiçbir düşman belimizi bükemez.
Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede? Nerede?
Hoş geldin kumandanım. 12. Alay 4. Bölükten Mucurlu Ali. Beni hatırladınız mı? Cephede beraber savaştık.
Hatırlamaz mıyım? Trablusgarp'ta, Çanakkale'de beraberdik. Bakın bu Ali Çavuş, omuz omuza beraber savaştık bu yiğitle. Şimdi de vatanımızı beraber koruyacağız inşallah.
İnşallah kumandanım. Ali Çavuş bu vatana kurban olsun. Önce vatan, önce vatan.
Kurban olam yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor.
Adım Ayşe. Mucurlu bana Kara Ayşe der. Erimi Rus Savaşı'nda büyük oğlumu Çanakkale'de şehit verdim. Aha bu da küçük oğlum Ahmet. Vatana feda olsun. İzin ver akşam elini kınalayım. Sabahtan cepheye göndereyim paşam.
Annenin dediklerine ne dersin Ahmet?
Şan şan zafer ırmaklarıyla, dalga dalga iman bayraklarıyla, göğe çıkan şehit dudaklarıyla, Atatürk'e selam olsun Mucur'da. Zincirleri damla damla eriten, toprağımı avuç avuç dirilten, burcu burcu insan insan yeşerten, Atatürk'e selam olsun Mucur'da. Bir canım var vatana feda olsun paşam. Vatan kanadır. Ananın sözü üstüne söz olur mu? Yine de anasız olunur da vatansız olunmaz. Önce vatan, önce vatan.
Tebrikler Ahmet. Yüreğindeki vatan aşkı gitmesin. Var olasın.
Hoş geldiniz paşa. Hoş geldiniz paşa. Tebrik ederim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.